Biraz sen olsaydın keşke. Belki gözlerim böyle hüzünlü ve yaş içinde kalmazdı. Biraz sen olsaydın keşke. Ellerimle açan bir çiçek gibi. Sen açtıkça ben baharlara açılırdım seninle birlikte. Biraz sen olsaydın keşke. Yüzünden yanmış yüreğimde. Yüreğimde seni taşıdım. Sanki binlerce yük gibi. Öyle ağırdı ki acılarım, kaldıramadım. Ve duramadım sende. Biraz sen olsaydın keşke. Özlemin beni alıp götürüyor olmadık yerlere. Acılardan kavruluyorum sanki binlerce ateşten. Biraz sen olsaydın keşke. Hasret nedir bilmezdim ben. Biraz seni özlemişim. Biraz seni almışım sanki kendi içimde. Sanki içimde bunu beklemiş benden. Biraz sen olsaydın keşke. Belki hayal mayal. Belki sensizliği giderirdim yüreğimde. Biraz sen olsaydın keşke. Biraz sen olsaydın keşke. Biraz sen.